Yeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bu bölümde sizlerle 113 tane Golden Chest kıracağız. Biliyorsunuz yakın zamanda kutular güncellendi, drop oranları değiştirildi. Birkaç gün önce bir yayıncı 10 GB yakın bir kutu kırdı ve bu içerisinden aldıkları droplar fazlasıyla karşılamıştı. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten aldığı dropları ve sonrasında bir daha kırmak istedi. Bu yayıncı arkadaşımız yabancı. Aynı zamanda düzenli olarak Rise Online içerikleri de üretiyor. Onun da zaten linkini aşağıya bırakırım izlemek isterseniz akşamları. Genelde böyle içerikler üretiyor. Çünkü biliyorsunuz bütçe olarak bizim pat diye bir anda 10 GB'lik kutu kırma ihtimalimiz düşük. Pahalı abi, 100 tanesi 10 GB'ye falan denk geliyor. Bu yüzden bizim kırma ihtimalimiz pek yok. Varsa da şu an yani videosunu çeksinler izleriz. Ben seve seve izlerim. Her neyse. Şimdi 113 tane kutu kıracak yayında ve biz de bakalım o ilk zamanlardaki hemen kutuların güncellendikten sonraki haftada olan haliyle şu anki hali bir mi hep beraber göreceğiz. Bu videonun amacı şu: kutulara nerf gelip gelmediği, aynı zamanda şu an kutuların alıp kırılmaya değip değmediği olacak. Sizler de muhtemelen almışsınızdır, denemişsinizdir. Droplarınızı yorum kısmına muhakkak yazın. Çünkü bir istatistik oluşturmamız gerekiyor. Kutular alınıp alınmaz mı, piyasası ne durumda olacak, bunların analizini yapacağız. İzleyelim yavaştan. Ben tekrardan ara ara girip veya video boyunca sizlere kendi düşüncelerimi paylaşacağım. Hızlıca geçelim bir videoya. Bakalım Mike neler elde etmiş. Evet dostlar, şimdi kutular kırılmaya başladığında ben de size bir önceki kutu kırma <laughs> faaliyetinden ufak tefek bilgiler vereceğim. Videonun girişinde görmüştünüz zaten neler aldığını, neler dropladığını ekranda paylaşmıştım. İlk kırdığı zamanlarda biliyorsunuz kutulara güncelleme geldi. Kutulara gelen güncellemeden sonra dropların iyileştirildiği söylendi. Bir tablo paylaşıldı. İşte Unique, Rare, Elite hangisinden ne attığını paylaştılar bizle. Ve hemen arkasından Mike bir kutu kırma etkinliği gerçekleştirdi. Bunun içerisinde Dagger of Balance, Unique Dagger düştü. Enhanced Earthshaker düştü ki bundan 10 tane düşüyormuş. Bu kutuların içerisine 10 tane eklemişler sınırlı sayıda olarak. Yani öyle söyledi Justice. Biz de saydık. 6-7 tane alan var. Geri kalan 3 tane kim aldı bilmiyoruz. Yani onlardan bir tanesini yine Mike aldı. Başka drop olarak aklıma Traveler's Pendant geliyor. Arc Sword geliyor. Buna benzer bir sürü değerli eşyalar aldı ve 9 GB'lik kutu kırma faaliyetinin ardından 13-14 minimum 13-14 GB ile ayrıldı. Ve gerçekten herkes çok şaşırdı. Oğlum dedi çok şanslıymış lan burası. Chat'teki herkes işte çok iyiymiş, biz de alalım kırdıralım falan derken kutu fiyatları birden yükseldi. 6-7 M'lik gold chest'ler bir anda 9, 10, 11 M civarına çıktı. Tabi durum böyle olunca oyuncuların çoğu birbirine böyle işte kanka kutular çok iyiymiş lan gel biz de kıralım, toplanalım biz de kıralım beyler falan yapmaya başlayınca millet kırdı. Oyuna bayağı bir drop girdi. Yani şu an Piyasanın etkilenme sebebini buna bağlayabilir miyiz bilmiyorum. Biliyorsunuz Arc Sword 50-55M'den şu an 30M'lere kadar düştü. 27-28'e de bulabiliyorsunuz. Artı 7'si 11 GB'den 8 GB'lere kadar geriledi. Tabii ki de bu kutulardan dolayı demeyeceğim ama dropların o kadar çok fazla güzel olması insanları birazcık korkuttu. Hatta bazı oyuncular kesinlikle bu fiyatları düşürecek, piyasayı düşürecek, piyasayı mahvedecek diye korkmaya başladı. Ben inanıyorum ki yönetim de Mike'ın yaptığı yayınları izledi, gördü ve oranları anladı ki şu anda görmüş olduğunuz gibi attığı dropları birazdan tespit edeceksiniz zaten siz de tamamını izleyince yaklaşık 5 dakika sonra falan biter herhalde. Siz de göreceksiniz. Ben dropların kesinlikle nerflendiğine inanıyorum. Çünkü ilk zamanlardaki o güncellemeden hemen sonra kırılan kutularla beraber şu anki kırılan kutular arasında dağlar kadar fark var. Biz de kırdık. 15'er 20'şer toplanıp birkaç kişi yine kırdık bir miktar. Ve gerçekten dediğimiz gibi o ilk günkü drop bolluğundan eser yok. İnsanlar böyle bir anda kıtlıktan çıkmış gibi kutuları toplayıp kırdılar ettiler. Ve şu an videoda da görüyorsunuz. Ben açık ve net söylüyorum, bir oynama yapılmış. Şimdi burada yapılıp yapılmadığı önemli değil. Yapılacak tabii ki de, düzenlemeye gidilecek. Yeni yapılmış bir etkinlikti. Drop oranları güzelleştirilmişti fakat oran çok yüksek olduğu için oynanabilir. Bu okey. Zaten yönetim de arkadaşlar biz farm droplarıyla işte kutu droplarıyla oynamıyoruz demesi gerekiyor. Çünkü evet oynadık derse iki türlü de tepki alacak. İyi de yapsa kötü de yapsa belli bir kesim eleştirecek ve kötü şekilde sonuçlanacak. O yüzden yönetim doğrusunu yapıyor. Hiçbir zaman farm slotlarıyla alakalı, hiçbir zaman droplarla alakalı bilgi vermiyor. Çünkü insanların tecrübe etmesi gerekiyor. Bir şey söylendiğinde ters tepki alınabilir. Mantıklı olan bu zaten. Siz de takdir edersiniz ki çoğu MMORPG'de drop oranlarıyla alakalı bilgi verilmez. Burada da aynı şekilde politikanın izlenmesi gerekiyor. Umarım biz oynamadık derler ama biz oyuncular olarak fark ettik ki drop oranları gerçekten baltalanmış ve şu an benim şahsi fikrim, söylemek istediğim şu, aslında bu videoyu yaparken de amacım şuydu. Bu drop oranları çok yüksekten şu an hiçe kadar indirilmiş. Bu oran yine eski haline dönmüş gibi, sadece birazcık daha rare parça atıyor, birazcık daha işte epic parça atıyor. Çok çok az oynatılmış oldu. Benim şahsi tavsiyem yönetime, yani tabii ki de belki bu videoyu görmeyecekler bile, belki umurlarında bile olmayacak ama sizin de takdir edersiniz ki mantıklı bir yol olması için drop oranlarının bu halinde birazcık daha yükseltilmesi gerekiyor. Deneme yanılma yöntemiyle yapılabilen şeyler bunlar. Birazcık azaltırsın, birazcık yükseltirsin ve orta yolu bulursun. Şu an yapılması gereken bu. Oyun yeni olduğu için kesinlikle deneme yanılma yöntemiyle kişilerin analizlerine göre yapılması gerekiyor. Bence bu şu anki izlemiş olduğunuz 100 kutuluk performansla bundan bir önceki kırdığı 100 kutuluk performans çok alakalı değil. Bu da ne demek oluyor? İnsanların güveni bu şekilde sarsılabilir. Oyuncular kutulara karşı yönelimlerini değiştirebilir. Herkes event'a girip satıp çıkabilir. Bu drop oranlarının değişikliğini görmeyen oyuncular alıp kırabilir bir inançla. Anca öyle olur. Çok şanslı birisiyseniz tabii ki de buradan yine drop alma ihtimaliniz var. Unique hala atıyor mu bilmiyorum. Belki düşürülmüştür, oranları çok çok düşürülmüştür. Ama eğer düşürülmediyse hala unique atma ihtimali varsa tabii ki de denenebilir. Ama yani bu ilk haliyle şu anki hali arasında dağlar kadar fark var. Bu farkın eritilmesi gerekiyor. Ben demiyorum ki 100 kutuyu kırdığında kesinlikle Şanslı bir şekilde, iyi bir şekilde ayrılsın veya kesinlikle dibine zorlayıp batıp ayrılsın. Oyuncunun şansına bırakılsın. Yani böyle bir şey yok. Kesinlikle ilk denemeden sonra insanlar gördüyse yine drop oranları çok kötüyle çok iyi arasında bir yerde olması gerekiyor. Hani en azından şöyle söyleyeyim, kar etme amacından ziyade oyuncunun umudu olması gerekiyor kutuyu kırarken. Ulan şuradan bir unique alırız belki deyip kırması gerekiyor. Şu anki ihtimalleri göz önüne aldığımda ben de hiçbir oyuncunun öyle bir itinayla kutu kıracağını düşünmüyorum. Ben sanmıyorum yani şahsi fikir olarak. Sizin fikriniz ne? Bunu merak ediyorum açıkçası. Drop oranları sizce de düşürüldü mü kutuların ve eski halinden sizce eser var mı yok mu? Bunu kesinlikle yorumlarda görüşelim. Sizlerin aldığı en iyi droplar ne? Kaç kutudan ne kadar drop aldınız? Bunları yorumlarda yazarsanız en azından istatistik olarak da görmüş oluruz. 10 GB'lik bir kutudan şu an totalde 2 GB'lik 3 GB'lik belki eşya çıkmıştır ortalama hesap. Yani ilk zamanlardaki haliyle şu anki hali arasında devasa bir fark var. Bu farkın bir an önce eritilmesi gerekiyor bence. Hani en azından kişilerin drop alma ihtimalinin inancı aşılanması gerekiyor diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, droplar bu şekildeydi. Yani dediğim gibi gönül isterdi ki ben kırsaydım da sizlere kesinlikle yani o heyecanla video çekseydim ama dediğim gibi 10 GB 12 GB gerçekten çok yüksek meblağlar ve benim şu an şans olarak <laughs> onları deneme şansım yok. İlerleyen zamanlarda belki öyle bir şansımız olur. Tekrardan birinci ağızdan bir analiz yapma şansımız olur. Ben de sizlere arkadaşlar bakın işte droplar bu şekilde iyisiyle kötüsüyle beraber tecrübe ettik. Kırıp kırmamak size kalmış diyebilirim. Şu anlık onun da rızasıyla çektim bu videoyu. Hani kendisi de paylaşabilirsin tabii ki dedi. Zaten onun kanalında da moderatörüm. Beni görenleriniz vardır muhtemelen. Beraber içerik ürettiğimiz için ona bu şekilde bir destek olmak istedim. Sizlere de bilgi kaynağı olsun diye, kutu kırmaya niyetlenirseniz güncel bilgilerden haberiniz olsun diye böyle bir video çekme kararı aldım. Tabii ki de yorumlamanız size kalmıştır. Ne şekilde eleştireceksiniz bilmiyorum. Dropları, videoyu hani size kalmış tamamen. Ama kesinlikle fikrinizi belirtmekten çekinmeyin. Yorum kısmına bunu yazın. Droplardan ne aldığınızı paylaşın bizimle. Sizce gerçekten şu an Golden Chest almaya değer mi? Onu paylaşın. Sizce ortalama şekilde ne olması gerekiyor? Fikirleriniz varsa paylaşın. Kendinize çok çok iyi bakın. Şansın sizden yana olması dileğiyle. Hoşçakalın.